Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere neyden bahsediyorum? Kendimden bahsediyorum. Evet, bugün sizlere kendimden, zevklerimden ve sevdiğim şeylerden bahsedeceğim. Kendimden bahsedeceğim. O zaman başlayalım. Çeşitli yüz ifadeleri kullanmayı tabii ki de ihmal etmeyeceğim. Arkadaşlarım, ben 5 kişilik bir ailenin ortanca çocuğuyum. 19 yaşında bir ablam ve 8 yaşında bir kardeşim var. Kardeşim henüz ilkokul 4. sınıf. Ablam ise üniversite son sınıfında sanırım. Evet. Ve ablam yurtta kalıyor. Kendime ait bir odam, laptopum, iPad'im ve telefonum var. Sevdiğim gruplara geçelim isterseniz. Sevdiğim gruplar Blackpink, Katseye, ITZY ve benzeri gruplardır. Erkek K-pop gruplarını çok tercih etmiyorum. Ancak Stray Kids'i severim. Benim arkadaşım seviyordu Stray Kids'i ve merak ettiğim için ben de biraz dinlemek istedim. Hoşuma gitti. Arkadaşım Bang Chan'ı seviyor orada. Biraz baktım. Gerçekten çok tatlı. Aslında ne kadar samimi birisi ama arkadaşlarım neyse, diğer anlatıma geçmem lazım çünkü süremiz çok az. Bir diğer şey ise sanırım sevdiğim derslere ve etkinliklere geçelim. Etkinlik derken hobi demek istedim. Sevdiğim hobiler arasında takı yapmak, resim yapmak ve mesela nedense günlük tutmayı severim. Fakat her gün günlük tutmam. Onun dışında ayıcıklarımı çok seviyorum. Yatağımın üstündeki ayıcıklarımı ve onlar benim için gerçekten bir canlı gibi. En sevdiğim hayvan köpek. Benim bir köpeğim vardı, Maltipoo cinsi. Adı Asos'tu. Kahverengiydi. Pardon arkadaşlarım, ses gitti. Evet, Asos adında bir köpeğim vardı fakat biz onu sahiplendirdik. 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. Bir sene geç başladım. Onun dışında sevdiğim YouTuber'lara geçmek istiyorum. Mr. Beast'i severek izliyorum. Çoğu kişi onun çocuk kanalı falan diyor. Ama hayır, büyük büyük insanlar bile izliyorsa ki izliyorlar, çocuklar da izleyebilir bence. Ki bence videoları gerçekten bir çocuğa hitap etmiyor. Çocukların neler izlediğini biliyorum. Çünkü benim de küçük kuzenim var. Ve hani Mr. Beast'ten büyüklerin daha çok böyle sevdiğim falan da farkındayım. Kim ne derse desin, hayır, herkesin bir zevki vardır ve o zevk asla tartışılmamalı. Evet, derslere geçiyorum. Arkadaşlarım, sevdiğim dersler arasında Türkçe ve sosyal İngilizce var. İngilizceye bitiyorum. Hatta Novakid'den özel İngilizce dersi alıyorum. Çok eğlenceli. Sevdiğim kitaplar arasında Esrarengiz Kasaba, Harry Potter, Badem Ağacı, Nutuk, Alice Harikalar Diyarı <laughs> falan var. Büyük kitaplar okumaktan çok sevmiyorum. Çünkü ne zaman bir büyük kitabı alsam çok etkilenecekmişim gibi geliyor. Kitaplardan etkilenmeyi çok sevmem. Olumlu yönde etkilenmeyi severim fakat olumsuz yönde etkilenmeyi ya da karakterlerin acı çektiği kitaplardan pek hoşnut olmam.
Sevdiğim renkler kesinlikle sarı, mavi, bordo ve benzeri renkler vardır. Örneğin lacivert. Çok severim. Esrarengiz Kasaba'daki favori karakterim Wendy ve Mabel. Fakat Dipper'ı da çok severim. Onun dışında arkadaşlarımla iyi geçinirim genellikle. Hatta bir arkadaşım var, kendisini çok seviyorum. O arkadaş kendini biliyor. Canımsın, canım bacım, seni çok seviyorum. Ondan sonra en sevdiğim film Harry Potter'dır ve en sevdiğim çizgi filmler arasında Scooby-Doo, Esrarengiz Kasaba vardır. Bunlara biterim. Ancak Maleficent'i de çok seviyorum ben. Disney filmlerine biterim. Çoğu kişi bunların çocuksu olduğunu falan düşünüyor ama ben öyle düşünmüyorum. Birinin zevki kendine özeldir ve o ne seviyorsa, onun için en iyisi oysa eğer kimse buna bir şey diyemez. Evet, YouTube'da küçük yaştaki kanal sahiplerinin zorbalanmasından nefret ederim ve onlara destek olmak için abone olur, yorum yaparım ve like atarım. Bu benim favori aktivitelerimdendir yine. Çünkü onlar da küçük kanallar ve mesela biri bana bunları yaptığında ben ne kadar mutlu olduğumu farkındayım. O yüzden onların da mutlu olmasını istiyorum. Bu hesabı açarken annemle babam beni desteklediler. Gerçekten desteksiz değillerdi. O yüzden onlara çok teşekkür ederim. Ondan sonra evet, belirli linçler aldım fakat bu linçleri yorumlardan sildim. Çünkü benim kanalım ve bu kadar pis şeylerin olmasını istemedim. Arkadaşlarım, part 2 gelecek. Bugünlük bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve abone olun.